Hisleri dinliyorum. Allah kurban olsun. Hangi yerindesin tam olarak? Kalbimde deli hisler. Siyah sana çok yakışıyor. Teşekkür ederim. Gene siyah. Siyah sana yakışıyor denilmiştir anlık ben. <laughs> Kürşat giyer tulumu yazmışsınız. Bu arada giyer. Çok güzel bir tayt aldım bu arada. Efsane. Çok güzel. Vereyim ablama taytı hemen. Ne vereyim ablama? Ne vereceksin ablana? <clears throat> Hayır, o espriyi okumadım. <laughs> Gene siyah. Of! Yeter be! Gerçekten. Yeter. Ama bu o taytın üstü arkadaşlar. O yüzden yeter be değil. Bu o taytın üstü. Bence çok güzel. Hemen giymek istiyorum şimdi. Bunları giyip çıksam. Bunları giyip çıksam şimdi. Çıksam gitsem. Gitsem buralardan. Arkama bile bakmadan. Senden tek isteğim anılarımızı saklaman. Sevmeyi unutma. Sen güzel seversin. Olmadı diye Tanrı'ya isyan edemezsin. Bikinilerim gelmiş. O bikininin altı bu arada.